Çin'de Allah kimseye göstermesin gencecik bir çocuğun omuriliğinde felç olduğu vakit 3 boyutlu printle ona yeniden omuriliği inşa ederek yürüten Çinli profesörleri konuşmak lazım. İnsanlığın bir yürüyüşü var. Biz insanlığın yürüyüşü üstünden Türkiye'nin yarını konuşacağımız yerde Türk siyasetinin çapaçulluğu, kupon arazileri, iktidardan gitmeme, padişahlık, halifelik gibi arzuları üstünden gün öldürüyoruz. Onun için belki başka bir programda da insanlığın yürüyüşüyle Türk toplumunun buna uyumu ve uyumsuzluğunu konu ediniriz.
Konuşuyoruz.
Biraz tabii daha erken saatte olursa daha ben memnuniyetle gelirim.
İnşallah ama bizim izleyicilerimiz çok çok teşekkür ediyoruz. Eziyete de dönüşse sabahlara kadar bu programı 15 yıla yakındır izliyorlar.
Biliyorum.
İzledikleri için zaten hala kurumsallaştı ve yürüyor ama en azından konuşuyoruz.
Kurumsallaşmış bir program bu tabii. Tabii kurumsallaşınca lehine hareket etmek lazım.
İşte hep halka soralım, halka soralım deniliyor ama halk işte dizide izliyor ve sonra da kızıyor. Niye bu sorunlar hiç konuşulmuyor diye.
Geçen hafta Genç Bakış erkene alınsın diye hashtag açıldı Twitter'da, sosyal medyasında.
Evet.
Bayağı istek var o konuda.
Bugün de sanıyorum yine aynı hashtag'te devam ediyor ve eğer halkın istekleri söz konusuysa trend topik oldu. Herkes bu programın erken alınmasını istiyor ama sadece bizim erken alınmamız şart değil. Biz saat 10'da girsek karşımızda dizi varsa en çok dizilerden şikayet edenler oturup dizi izliyor. O zaman Türkiye'nin geleceği niye konuşulmuyor? Gençler niye konuşulmuyor? İşsizlik, hukuk niye konuşulmuyor diyenler bununla ilgili program yaptığımız zaman oturup yine dizi izliyor.
O resmi görüş olarak kalmamalı.
İşte samimi özel olarak.
Samimi özel görüş.
Şimdi ben gençlere de o açıdan soruyorum. Yani bizi bırakın, bizim kuşaklar bu işi beceremedik ki bu noktalara kadar gel. Siz ne yapacaksınız? Nasıl bir Türkiye bekliyorsunuz? Hedefinizde neler var? Tek tek bu 7 Haziran seçimlerinde nasıl bir siyaset istiyorsunuz? Politikacı parti üzerinden değil. Nasıl bir politika istiyorsunuz? Orada gündem ne olmalı? Eğitim mi olmalı, işsizlik mi olmalı, ekonomi mi olmalı yoksa yine din iman tartışmaları mı olmalı?
Şimdi Türkiye'de Sayın Hocamın da söylediği gibi tahmini yürütmek çok zor bir şey. Türkiye siyasetinde 1 saat fazla, 24 saat az tahmin yürütmek için. Çok karışık bir yapıya sahip. Türkiye'de 3 şeyin olmasını çok isterim. Türkiye'nin kalkınması için, Orta Doğu'daki komşu ülkelerimize model olabilmemiz için başta hocamın da başta söylediği gibi sosyal hukuk devletini yaratmamız gerekir. Yani evet arkadaşım, ben hukuka inanıyorum. Ben kendim de bir hukukçu olma yolunda ilerliyorum Allah nasip ederse. Ben Türkiye'de Cumhurbaşkanından çobanına kadar, ki siyasi partilerin en çok tartışma konusu olan şey çobana oyuyla benim oyum bir olur mu görüşü. Cumhurbaşkanından çobanına kadar yargı önünde tam bağımsız, tarafsız bir yargı tarafından yargılanmasıdır. İkinci olarak da Türkiye'de hocamın gene biraz yardım alacağım hocamın açıklamalarından. Hocamın söylediği gibi Çin'de Bugün dünyaya karşı bir başkaldırı derecesinde büyük bir güç var. Bu gücün en büyük nedeni bir ekonomi, iki eğitim. Yani oradaki kendisini yetiştiren Japonya'da, Çin'de, Uzak Doğu'da kendisini yetiştiren bilim adamları bugün dünyaya hakim olmuş konumdadır. Türkiye'nin siyasi konjektürde, dünya konjektüründe
Yani bilimi parlatmalıyız diyorsun.
hakim bir seviyeye gelmesinin tek bir koşulu var. Ekonomi, hukuk ve bilim.
Ben
Evet, Yiğit sen ne diyorsun? Sırayla geliyoruz.
Ama şunu da atlamadan geçemiyorum. Çok özür dilerim. 2015 7 Haziran seçimlerinde en büyük sürprizi, şunu da söyleyeyim, HDP gösterecektir. Nedeni de şudur. Tüm kesimlere hitap eden, Trabzon'un çiftçisinden Antalya'nın çiftçisine kadar, Hakkari'nin sokağındaki dövülen çocuktan İstanbul'daki Gezi Harekatı'na kadar.
etnik politikayı bırakması lazım.
Tüm ondan ayrıldı. BDP etnikti ama şu anda HDP Türkiye siyasetine hitap eden ve Türkiye'de en büyük problemlerden aslında atladık. Eşcinsellerin, transların çok büyük problemleri var. Tarla başında İstanbul'da öldürülen onlarca insan var. Bunlara hitap eden, bunları kucaklayan, hem herkesin partisi olan hem de hiç kimsenin güdümünde olmayan bir parti olmayı başarırsa Türkiye'de 7 Haziran'da büyük bir başarı ve büyük bir sürprize karşılaşacağına inanıyorum.
Başarırsa diyorsun, en önemli şey o, ayrıntı o.
İnşallah başaracağız.
Buyurun.
Ben HDP konusunda kısa bir şeyler söyleyeceğim. HDP öncelikle bir şeyleri başarmak istiyorsa anti-emperyalist çizgiye yaklaşması lazım. Bijiserek Obama diye bağırarak anti-emperyalist olunmaz, solcu olunmaz. Bu bir. İkincisi HDP etnik milliyetçilik yaparak sol görüşte bir parti olduğunu iddia ediyor. Ben buna inanmıyorum ve birçok insanın da inanmadığını düşünüyorum. Hala o yüzden solcu olduğu halde istemeye istemeye de olsa CHP'ye oy veriyor insanlar.
Ama oy oranlarını arttırdı.
Benim HDP'yi ben
Bakın yine siyaset yapı. Ben ne istiyorsunuz dedim. 3 madde.
Söyledim.
geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ben ilk başta söyledim.
Birincisi işte istediğim şey şu. Sosyal demokrasi ve CHP'nin sosyal demokrat çizgisine geri dönmesini istiyorum. Bu birinci şeyim. İkincisi yurtsever partilerin birleşmesini istiyorum. Seçim döneminde ne istiyorsunuz dediniz. Ben yurtsever partilerin birleşmesini ve
Bütün partiler yurtseverdir ya. Yurdunu sevmeyen parti mi olur? Sizinki de iş yani.
benim söylediğim anlaşılıyor bence. Şu an mesela HEPAR lideri bağımsız girmeye karar verdi. Neden? Neden o oy potansiyelini tamamen yok etti ve sadece İstanbul 3. bölgeden girecek? Aslında CHP'ye katılabilirdi. Bahsettiğim bu.
Ben şu açıdan, ben hala somut, mesela eğitim, bilim dedi hocam, hukuk dedi.
Ben somut söyleyebilirim biraz da.
Sen ne diyorsun? Yani bu 7 Haziran seçimlerinin yükselen söylemi ne olmalı?
Demokrasi diyorum. Ben demokrasi diyorum. Ben iki partili, sağ ve sol merkez partili bir sistem istemiyorum. Ben bu seçim sürecinde demokrasi bana getirilsin.
Kazansın diyorsun.
Ben demokratik, daha demokratik, çok daha çoğulcu demokrasi istiyorum.
Barajın diye.
Baraj tamamen kaldırılmaya yakın seviyelere insin ya da kaldırılsın. Çoğulcu demokrasi olsun istiyorum.
Evet Levent.
Yani eğer somut olarak söyleyebileceğim şey bir yargı ve adalet olacağını düşünüyorum. Çünkü artık eğer ileriye gideceksek bazı şeylerin hesaplaşılması gerekiyor. Kimsenin kaçması ya da birinin daha ön plana çıkmasından ikisinin de meydanda buluşması gerekiyor ve bu da yalnızca yargıda, adalette, hukukta olabileceğini düşünüyorum.
Bağımsız güçlü bir yargı diyorsun.
Aynen öyle. Onun dışında benim kendi söyleyebileceğim temsile karşı, en başta söylediğim temsile karşı ifadeye önem veren, emekten yana, cinsiyetçi söylemlerden uzak ve yerel yönetimlerin desteklendiği bir ortam istiyorum.
Evet İlker.
Ben tamamıyla bu bahsettiğimiz gibi ekonominin biraz daha tutarlı olmasını istiyorum ve bunu yaparken işte hocamın da dediği gibi 17 milyon kişiye dokunurken aynı zamanda o iş alanlarını da ortadan kaldırmamak. Yani benim kafamdaki hayalimdeki Türkiye aslında şu. Nasıl Hollanda'da diğer ülkelerde kişi çiftçi olmaktan mutlu, kazandığı parayla çiftçi olmayı gidip şehre ben hizmet sektöründe çalışacağım demiyorsa, o kazanca sahipse bizim çiftçimiz de çiftçi olmaktan, hayvancımız hayvancı olmaktan mutlu, hayvancılık yapmaktan mutlu olsun. İstanbul'da ya da Ankara'da çare aramasın, taşı toprağı altındır deyip gelmesin. Onun dışında eğitim konusunda o kadar çok yeni üniversite ve çok bölüm, o kadar çok mühendis var ama ara eleman yok. Yani mühendis var.
Mühendislerde nasıl mühendis?
Yani o bunların aşılması lazım. Biz ilk 500'e üniversite doğru düzgün en az 10 tane sokamıyorsak zaten bilimde, teknikte, dünyayı, işte demokraside bunları geliştiremeyiz. Çünkü zihnimizi değiştirememiş oluyoruz.
Evet.
Ve ben en son olarak da tüm bunların yapılması için, tüm bu hayalimin gerçekleşmesi için koltuk sevdası, güç olsun, şu olsun, bu olsun demeyen, sadece biraz daha olaya bilimsel ve halka inerek bakan siyasetçi olmasını istiyorum. Yani kendi cebindeki milyarlar, bin liralar değil, bakalım asgari ücretle geçinen bir kişi ile bu ülke nasıl gelişir? Yani onun cebini nasıl daha doldururum onu düşünmesi gerektiğini düşünüyorum siyasetçilerin.
Evet Mustafa.
Hollanda için bir cümle söyleyeyim İlker'e. 600 bin tarım çalışanıyla 60-70 milyar dolar ihracat yapıyor.
İşte.
Türkiye ile kıyaslamayı arkadaşlarıma bırakıyorum.
Evet.
Mustafa'ya bırakıyoruz.
Ben son olarak seçim diyorsak Türkiye'de tabii meydanlarda geçiyor bütün seçimler, mitingler. Ben son olarak tek bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlarım gibi öyle uzatmaya gerek yok. Seçimle alakalı sorduğunuz için.
AK Parti kazansın.
Hayır, tabii ki milletimiz için hangisi hayırlıysa o kazanacak zaten her seçimde olduğu gibi.
Süleyman Demirel cevabı galiba bu.
Ve ben diyorum ki tek bir şey söylemek istiyorum. Huzur olsun inşallah. Artık bıktım, bu millet bıktı yani. Meydanlarda hakaretler, küfürler.
Ya huzur tek başına yetmiyor. Huzursuz olmaz ama karın doymadığı zaman
Ya şimdi bakıyoruz grup toplantısında. Ama
Zaten
arkasından
seçimlerde yani.
huzursuzluğun nedeni ekonomik Burhan. Yani huzursuzluğun en büyük nedeni Bugün evinde
Bakın benim dikkat çekmek istediğim yer başka benim ama benim bir hakkım var. Lütfen oraya şey yapmayalım.
ekonomik olarak kendi gücünde, kendi üretimini üreten, kendi refah düzeyini oluşturabilen kişi zaten huzursuzluk yapmaz.
Benim dikkat çekmek istediğim şey başka.
Bugün çok özür dileyerek şunu söyleyeyim.
Biz bu ülkede 2 senedir Gezi Parkı'nı yaşadık.
Bugün dağa giden
Biz 17 Aralık'ı yaşadık.
çocuk hiçbir şekilde
Huzurdan kastım budur benim.
Yani sağlıklı ortamda, huzurlu bir ortamda seçimler
keyfinden gitmiyor. Bu ama
Bu şekilde olsun.
yapılsın diyor.
Gezi'de de aynı şey oldu.
Ben şimdi şeyi, Azat sen seçimde ne istersin?
Gezi'de de yani huzur.
Eğitim mi istersin, sağlık mı, ekonomi mi, bilim mi?
Tabii.
Hocam bilim dedi, bilimsiz bir ülke kalkınmaz. Senin önceliğin ne olsun? Yani siyasetçilerin ağzından ne duymak istiyorsun?
Ya önemli olan zaten hani ağzından ne duyduğumuz değil, neyi yürürlüğe sokabildikleri. Bu yönden dolayı da zaten programın başından beri AK Parti'yi
Biraz mahalle baskısı yaratalım. Bırakın kavgayı,
Evet.
desteklememin sebebi zaten bu benim AK Parti'yi.
dövüşü de.
Çünkü hani vaat ettiklerinin bir tamamını olmasa bile meydanlarda söylediklerini bir şekilde gerçekleştiriyor bu adamlar. Yani her siz ne dersiniz deyin yapıyorlar bunu. Şimdi ben ayrıyetten bunun üzerine şunu söylemek istiyorum.
Somut örnek.
Huzurdan kastım. Kalkıyoruz grup toplantısında Kemal Kılıçdaroğlu milleti tekrardan sokağa döküyor. Sokağa dökme çağrısı yapıyor. Yani bu nasıl bir şeydir? Ulusal Kurtuluş Savaşı tekrardan başlasın diyor. Huzurdan kastım bu.
Peki o polis yasasını onaylıyor musun yeni çıkarılması?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Polis yasasını Gezi Parkı ile alakalı bu tarz eylemler yaşayacaksak, Gezi'yi tekrardan yaşayacaksak onaylıyorum.
O zaman Türkiye'de hukuk bitti demek.
Bu nasıl bir şey biliyor musun?
Yani bugün birisi beni sadece beğenmediği için gidip savcılığa bir dilekçe veriyor ki bu Balyoz ve Ergenekonlarda çok gördük bu yargılama sürecindeki birçoğu da şu anda serbest.
Tipimi de beğenmedi.
Bırakıldığı zaman gideceksin savcılığa, diyeceksin ki ben Azat'ın tipini beğenmedim arkadaş, ben kabul etmiyorum bunu. Bu savcılık benim hakkımda soruşturma başlatacak ve ben kendimi aklayana kadar 4 sene geçecek.
Hayır,
Bu yasaya bir girersek çıkamayız.
savcıya gitmiyor. Kendisi karar veriyor.
Kendisi bir de karar.
Güvenlik bürokrasisi kendisi karar veriyor.
Evet, ona girersek zaten işin içinden çıkamayız. Hocam bir toparlama, gençler bu. Gençlerin de kafası daha tam netleşmiş olarak değil.
Yani bir şekilde tabii doğru.
Ben ısrarla şunu beklerdim. Ben bilim toplumu olmak istiyorum. Ben yılda patent sayısını 20 kat artırmak istiyorum demelerini, eğitim lime lime dökülüyor, daha iyi eğitim istiyorum, daha iyi hukuk istiyorum demelerini beklerdim. Kısır siyasi tartışmanın bir parçası burada bugün onlar arasında da gördük.
Çünkü maalesef çok siyasileşmiş bir toplumuz biz. Yani bu üniversitelerinde ki ben eski bir üniversite hocasıyım, <clears throat> yeryüzüyle rekabet edebilecek bir eğitim vermediğini de gösteriyor. Aynı zamanda arkadaşlarımız çok gençler. Yani onların alfabesi Türkiye alfabesinin çok dışında seyretmesi lazım. Çünkü bütün çok uzun ömürler diliyorum hepsine. 21. yüzyılda yaşayacaklar. 21. yüzyılla ilgili bir öngörü, bir tahayyül, 21. yüzyılın 100 yıllık sürecinin ki 15 yılını 15. yılındayız.
Geçti.
Bir genel ufka ihtiyaç var. Ama bu aynı zamanda üniversite öğrencisi olmak, dünyalı olmak anlamına gelir. Ve Türkiye'nin yerel Ankara siyaseti üstünden değil, o insanlık diye ifade ettiğim dünyadaki mesela çok heyecanlandırıcı bir şey uzaydaki gelişmeler. Şimdi ama bu gündemde değil. Çünkü Türkiye'nin ortalama okumuşu yazmışının en yüksek ideali bu Ankara'daki parlamentoya girip bir lider geçinen adamın gurkası haline dönüşmekten geçiyor. Halbuki kendi yaşamlarının özgürleşmesi insanlıkla aynı şekilde yürümeleriyle mümkün. Ama bizde insanlık kavramı üniversitede de insanlık, yani biz ya Türkiye dünyanın merkeziymiş gibi bizim üstümüzde mesela böyle şiirlerle büyüyoruz. Türk olmasa tarih ne yazardı diye. Halbuki biz küreselleşmeyi, onun iklimini iyi solutabilirsek, bu yeni çağın dinamiklerini, özelliklerini iyi soluyabilirsek hayatta başarılı olabileceğimiz bir noktadayız. Yani gençlerin geri kalan ömürlerinde çok zorlukları var. Rekabet çok hızlanıyor. Dünyalı olmak mecburi hale geliyor. Ama biz hala bir mezradaki gibi yerel Ankara'nın genç arkadaşlarımıza sunduğu menüyle beslenmeye çalışıyoruz.
Ama şirketlerimizi hepsini global şirketler haline getirdik. Dünyaya açtık ama kafalarımızı açmıyoruz.
Yani eğitim konusunda, yani aslında eğitim, demin sen söylüyordun. Eğitim değişmeden Türkiye'deki zihniyet değişmez. Yani çok parlak ama eğitimi gündeme getirmiyorlar bir
Ama hiçbir eğitimi gündeme getirmedi.
Çünkü siyasi tahrik dolu orta.
şekilde.
Yani gündem yıllardan beri.
Çünkü o, yani insanı belirleyen şey sosyal ortamdır, çevreleridir. Bir şekilde onlar da gazetelerde, televizyonlarda, ailelerde, üniversitede, o arkadaş ortamlarında o konuşuyor.
Ne konuşuluyorsa onu konuşuyor.
Bunu değiştirmesi gereken şey, yani entelektüel tanımı günceli konuşmayan kişidir. Yeryüzünün dinamikleri, mesela onun için bir yeryüzünün çeşitli yerlerini gezmek, eğitim için bu değişimden yararlanmak, gidip başka bir yerde bir başka oksijen solumak, dünyadan işte yabancı saygın dünya gazetelerini okumak. Çünkü yabancı dil de çok temel bir sorun. Yani bizim en büyük handikaplarımızdan biri, ben her sene birinci sınıfa soruyorum. Siz liseden mezunsunuz değil mi? Mezun olmasalar üniversiteye gelmezler. Evet, mezunlar. Yani lisedeki dersleri başarıyla geçtiler. Bunun içinde İngilizce'de var mı yabancı dil? Var. Peki buraya herhangi bir Amerikalı veya İngiliz gelirse onun konuşmasını anlar mısınız? Mesela 120 kişilik sınıfta anlarız diyen çıkmıyor.
Şimdi bu dünyaya entegrasyon bilim olarak, donanım olarak, yabancı dil olarak, izleme olarak oralardan o kadar uzak ki aynı zamanda üniversitelerde bunu imkanlı hale getirmediği için sadece siyaset üstünden hayata bakan, birey üstünden, yaşam üstünden, dünyadaki bireyin gelişimi açısından, sahiden söylediğin gibi patent açısından, Ar-Ge açısından, yeni buluşlar açısından, mesela ben lafı uzatmayayım, 3 boyutlu print bütün yeryüzünü değiştirecek ya. Aynı zamanda daha sosyal bir şey. Amerika ile Avrupa Birliği arasındaki ticaret anlaşması bu yeni çağın yeni düzenini kuracak. Yani yeryüzüne açık olmadığın vakit işte Ankara'da devlette etkin birisi olayım noktasında tıkanıp kalıyor. Ya Ankara'da devlette etkin birisi olsan ne olacak? Geldiği yer buranın ortada. Konuştuğu konular ortada. Hukukla ilişkisi ortada. Ekonomisi ortada. Yani Almanya sırf 1,5 trilyon euro ihracat yapıyor. Yani şimdi bu bir ihracatı.
1,5.
Mesela Hamburg limanına gittiğin vakit şaşırıp kalırsın ya. Böyle bir bik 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 sesler, kırmızılar, yeşiller, ne oluyor diyorsun. 3000 dünyanın en büyük, Avrupa'nın en büyük ikinci limanı, 3000 kişi çalışıyor. Çünkü bütün robotlar yüklemeyi, boşaltmayı yapıyor konteynerlarla transatlantiklere. Yani dünya ufkunu konuşmadığın vakit aslında gerçek üniversiteli olmak, dünyalı olmak çok zor. Ama Türkiye maalesef esas işte gerçek meseleleri konuşmayan, bu tür programları oluşturmayan, Ankara'nın egemen siyasi anlayışının dışında bir yeni nefes getirmeyen bir anlayış buranın medyasına hakim. Ankara'daki egemen ne istiyorsa onun tekrarı burada konuşulsun. Hayır, bu çocukların geri kalan ömürlerinde dünyalı olmaları için ihtiyacı olan oksijen buralarda konuşulsun. Onun için de burası hep yönetim, Ankara devlet odaklı.
İşte
Şimdi onların hiçbirisi kendi yaşamlarında konuştuklarıyla bağlantılı yaşamayacaklar. Dünyadaki bu gelişmelerle etkilenerek yaşayacaklar. Ama bunun için aslında 21. yüzyıl üstünden hayata bakmak gerekli. Bu da üniversitelerin zaafı.
evet sevgili izleyenler, gerçekten çok çok geç bir saate kaldık ama konuşulacak çok konular da var. Ben ısrarla arkadaşlardan şunu duymak istiyordum. Biz 7 Haziran seçimlerinde kısır politik tartışmaları değil, bilimin, teknolojinin, inovasyonun, üretimin konuşulduğu bir siyaset anlayışı istiyoruz demeler gerekirdi. Ya da diyeceklerdi biz ona fırsat yakalamadık, yaratamadık. Hukukun üstünlüğünü savunulmasını isteyebilirlerdi. İnsan haklarının çok daha güçlü bir şekilde Ve bunların söylemde kalmayıp uygulamaya da geçirilmesini, işte Mehmet Hoca'nın söylediği gibi AK Parti programında 2002'de ne vardı? Acaba onun %60'ı gerçekleşmedi, o gerçekleşenler gerçekleşmeyenler neydi? Onu sorgulamak lazımdı. Yani futbol takımı tutar gibi değil, iktidara giderken bu benim için, bu ülkem için, benim geleceğim için, ilim için, bilim için, hukuk için, insanlık için ne yaptı sorusunu sorarak oy verirsek herhalde politikacılar da bu konulara daha fazla duyarlılık göstereceklerdir. Ben sadece bütün suçun politikacılarda değil, vatandaş olarak bizlerde de olduğunu sanıyorum. Onları yönlendirecek olan biziz. Eğer biz burada ısrarla eğitim ve bilim deseydik, yarın 7 Haziran'da biraz da onlar ilim ve bilim konusunda konuşmak zorunda kalırlardı. Siyasetçilerin gündemine eğitim girmiyor. Çünkü ne gençler ne de anne babalar ağızları açıldığında en önemli şey eğitim derler ama eğitimi gündeme getirmiyorlar. Umarız bundan sonra eğitim, bilim çok daha fazla gündeme gelir diyoruz. Evet, gelecek hafta yine çok önemli bir konuğumuz olacak. İskender Pala, kitapları milyonlar satan bir yazarımız. Farklı bakış açısıyla, farklı değerlerle öğrencilere ulaşıyor, gençlere ulaşıyor, yaşlara ulaşıyor, toplumun her kesimine ulaşıyor. Bakalım o neler anlatacak. Onun gözüyle Türkiye, o da bir hoca, onun gözüyle Türkiye ve dünya nereye gidiyor? Onlara bakacağız. Ve saat çok çok geç oldu. Yarına rapor hazırlaması gerekenler var. Raporlarını hazırlayacaklar. Derse gidenler var. Derslere gidecekler. İşe gidenler var. İşe gidecekler. Ve Türkiye ne zaman kalkınır diye herkesin bir kriteri vardır ama ben de şunu diyorum. Genç bakış nasıl ne zaman herkesin izleyebileceği bir saate çekilirse Türkiye o zaman kalkınır diyoruz. Yoksa Türkiye'nin geleceğinin konuştuğu programlar gece 2'de başlayıp 4'te bitiyorsa bu ülkede de bir sorun vardır. Sadece ülkede değil, medyada da her yerde bir sorun vardır diyoruz. Bu konuda da size görev düşüyor. Eğer bu programın daha erken yayınlanmasını istiyorsanız yarın Kanal D'yi ararsınız. Daha erkene çekin. Diğer kanalları arayıp niye böyle programlar yok diye eleştirebilirsiniz. Biz Türkiye'nin geleceğini biraz konuşmak da istiyoruz. Diziler çok güzel, elinize de sağlık ama 3 saatlik dizi değil, 40 dakikalık dizi yapın. Her şeyde Amerika Amerika diyoruz, Avrupa diyoruz da dünyanın neresinde 3 saatlik bir dizi var?
Amerikan sistemi.
O dizinin ikinci, üçüncü, beşinci tekrarı var. Biraz da bunları sorgulayın. Hoşunuza gidiyor, iyi güzel de biraz da zamanınızı çocuklarınızın ve ülkenin geleceği için harcarsanız çok çok mutlu oluruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sizlere yönelik hem çok tebrik var hem eleştiri var. Söylediklerinizi az bulup daha çok niye konuşmadılar diyenler var. Niye öyle değil de niye böyle konuşuyorlar? Büyüklerden farkları ne? Burada yaşları elin üzerinde politikacılar olsaydı onlar da aynı şeyi konuşurlardı. Siz genç olarak niye bir farklı söylem içerisinde değilsiniz dediler. Bence bundan sonraki toplantılarda, o ortamlarda biraz gençliğin heyecanını ve değişim isteğini de ortaya koyun yönünde temenniler var. Çok çok teşekkür ederim.
O çok önemli ama bizi buna yönlendiren atmosfer de Çok önemli. Göz ardı edilmemesi gerekir.
İşte yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan diye bir tartışmaya daha başlarsak işin içinden çıkamayız. Evet sevgili izleyenler, iyi geceler diyoruz. Hepinize iyi uykular, iyi sabahlar diyoruz. Ertesi gün çoktan başladı. İyi geceler.